Edirne, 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 son araba ablam buyur. Edirne, Edirne.
Muavin Bey pardon. Ben deniz uçak pilotu Şevket Mircan. Şu anda karşınıza geçme sebebim şoför Bilal Koçyiğit'e bakıyor olmam. Kendisini gördünüz mü acaba?
Aha pilot, ne biçim konuşuyorsun sen değişik.
Ne biçim mi? Ne var konuşmamda ya, yanlış anladınız.
Sen bana yanlış mı diyorsun ha? Sen ne ayaksın, hayırdır yani sana?
Ne oluyor beyefendi?
Sen bana yanlış mı diyorsun?
Ne oluyor, ne yapıyorsunuz?
Dur oğlum dur. Ne yapıyorsun dünürüm o benim.
Dönür mü? Nasıl olur kaptan, adam pilot? Biz lahmacunsak onlar pizza. Biz arabesk müziksek onlar klasik. Biz şirinlersek onlar gargamel. Bu iş olmaz. Benim buna rızam yok kaptan.
Sen kimsin oğlum? Ne yükseldin yine yersiz yere? Yürü git. Telefonum şarjdaydı, onu getir.
Bu nedir Dünür ya? Resmen can güvenliğimiz yok.
Otogar Milli Park değil, vahşi doğadır dünür. Burada sadece en güçlüler hayatta kalır. Büyük balık küçük balığı yer. Burası Esenler. Burada her şey gerçek.
Ah, Edirne'ye bir uçak kalksa bir dakika bile durmazdım burada. Havalimanındaki konfordan ve rahatlıktan eser yok. Hep ne yiyebiliriz mesela?
Ne istersen söyle. İstersen susurluk ayranı bile buluruz. Gerçi sen bilmezsin mola yerinde içilen ayranın tadını. Ben ne istesem gelir, karizmamız yeter.
Ne karizması Dünür ya, güldürme beni. Sen de karizma aynı cümlede baklavayla şalgam suyu gibi duruyor.
Sen serçe olup uçtun diye yerde duran Anadolu kaplanına şekil yapamazsın. Sen otogardaki uzun yol kaplanının havasını görmedin herhalde aslanım.
Ne havası ya? Direksiyon bile senden daha havalı. Senden daha büyük olduğu için olabilir.
Sen daha kaptanın ulu güneş gözlüğünü görmedin aslanım. Bir dakikayım da görsen karizma neymiş. Aa, kaptan, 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 kaptan.
Kaptanım, yolcularınız merak ediyor. Edirne'ye kaçta varırız?
Yola çıkmadan söyleyemem.
Kaptanım, otobüsün ne zaman kalkacağına dair şaibeli açıklamalar var. Siz ne diyeceksiniz?
Beş dakika kalkar canım.
Ee, pardon, eminim çok soruyorlardır ama... Kampüste duruyor musunuz?
Bu sorularla gündeme gelmek istemiyorum kardeş.
Kaptanım, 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 kaptanım.
Yolcular! Yolcular! Lütfen ama kaptanınız rahatsız oluyor. Lütfen ama arkadaşım izinsiz çekme ama ya lütfen.
Ya Mustafa sorun yok. Sen git kekini gazozunu hazırla. Biz de birazdan yola çıkacağız. Evet siz geçebilirsiniz. Ben de birazdan gelip bir yolcu anonsu yapıp tüm sorularınızı cevaplayacağım. Gönül rahatlığıyla yerlerinize geçebilirsiniz. Gördün mü Dünür karizma neymiş?
Ya karizma olan sen değilsin ki gözlük. Hem bu çekişmeyi daha fazla uzatmak istemiyorum. Zira uykum var, yolda uyuyacağım.
Aman kanadımın kenarı. Sen geç otur ben geliyorum.
Nereye gidiyorsun? Hava tahminleri mi alacaksın? Yoksa kalkış için son kontrollerini mi yapacaksın?
Ya yok uzun yola gidiyoruz bari bir bağırsağımı boşaltayım. Değişik adam ya. Mustafa! Oğlum topla yolcuları gidiyoruz.
Hemen kaptan. Evet Edirne son araba kalkıyoruz beş dakikaya. Buyurun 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 son araba.
E pardon. Ben de Edirne'ye gideceğim ama henüz check-in yaptırmadım. Nerede yapabilirim check-in'imi?
Vallahi hiç çekinmene gerek yok. Geç otur yerine.
Öyle değil be adam. Mailimde bilet numaram ve check-in yapmak istiyorum. Kim yapacak check-in'imi?
Haber ben çekeyim. Al çektim. Bak Instagram'a koyarsan beni de tekla unutma bak.
Benden günah gitti. Check-in yaptırmadan biniyorum öyleyse.
Ne yapıyor bu ya?
Üzerimdeki metal eşyaları çıkartıyorum. Ne yani, güvenlik kontrolünden geçmeyecek miyim?
Ben de sen bir sağlık kontrolünden geç. Değişik ya. Hadi gel kalkıyoruz.
Şuna bak. Ne bir güvenlik önlemi var ne bir düzen. Neyse ben de biraz uyuyayım da yol çabuk geçsin. Ah, bir Mississippi, iki Mississippi, üç Mississippi.
Alo. He Osman, he bindim. Yok daha kalkmadı, otogardayım. Çekmiyor ya. Yok, Ankara'da değilim. Otogardayım.
Otogar! Otogar dayım! Evet dayım!
Ya beyefendi biraz sessiz konuşur musunuz?
Ben sessizim. Tamam Osman, molada ararım. Molada değil Osman. Molada. Mola. Mola Osman.
Yeter be saygısız adam. Senin benim huzurumu kaçırmaya hakkın yok. Yok. Ah.
Osman'ın yüzüne kapattı değişik insan.
Bir Mississippi, iki Mississippi, üç Mississippi. Hanımefendi, çocuklarınız koltuğumu tekmeliyor.
Mehtap, Aysel yavrum yapmayın. Tamam söyledim, yapmayacaklar.
Allah'ım yarabbim. E yapıyorlar ama.
Mehtap, Aysel kızım yapmayın. Tamam söyledim, yapmayacaklar.
Subhanallah. Bak amca kızıyor ama he.
Sen kimin çocuğuna kızıyorsun? Ne kızıyorsun? Utanmıyor musun? Şuncacık bebek daha onlar. Değişik misin sen?
Ha, herkes normal bir ben değişim.
Sana pis taktım amca. Evet, ben de taktım amca. Sana önce suratını tüküreceğim. Evet, ben de tüküreceğim.
Tövbe yarabbi. Al işte uykum da kaçtı. Herkes huzur düşmanı bu otobüste.
Evladım. Anam, hemen de uykumundan geçsen. Heh.
Allah.
Evladım, bu Edirne arabası değil mi?
Evet teyzeciğim, Edirne arabası.
He iyi. Sen nereye gidiyorsun?
Edirne arabasına bindiğimize göre ben tabii ki Lüksemburg'a gidiyorum teyzeciğim.
Aa, Lüksemburg'da benim arkadaşım vardı. Sürekli mektuplaşırdık. Ağzından düşürmezdi. Lüksemburg'da Lüksemburg, Lüksemburg'da Lüksemburg. Sonra bu bir gün düştü, kalçasını kırdı. Doktor sen içinde ameliyata pamuk unut, o pamuk içinde büyür, çocuk fasulyeye dönüştü. Ya, ya.
Ya bu nedir ama ya? Otobüs irtifa kaybı yaşar gibi I Q kaybı yaşıyor.
Ne var ne? Alışabildin mi ortamın sıcaklığına? Bizim senin gibi yolculardan ayrı kabinimiz yok. Biz halkla iç içeyiz.
Evet.
Helal olsun kaptan. Bravo.
Bakıyorum uyanık.
Yok.
Rica ederim Dünür ya. Kendini benimle bir görme. Ben yüz milyon dolarlık araç kullanıyorum. Sen yüz binlik.
Havalara bak, sanki bana aracın sahibi. Ya o adamlar sen beceremezsin diye otomatik pilot koymuşlar, alo.
Oo, bravo, bravo.
Güzel bir şaka. Bravo. Bravo. Helal.
Ah, ah yetiştim. Edirne arabası değil mi?
He kardeşim he, geç geç.
Hadi enişte gidin siz gidin. Ya şu taraftan gidin, orası kestirme. Hadi bay bay.
Beyefendi koltuk altınız ayak kokuyor.
Aa, hiç alakası yok. Ben her gün koltuğumun altına rulo sürerim.
Bence sen koltuğunun altına malı sür. Hatta bir malı betonu sür, komple kapat orayı.
Tamam Dünür, sinirlenme. Aa da kalktık.
Hiç hissettirmeden kalktık.
Bravo. Bravo. Bravo.
Profesyonel, profesyonel.
Bravo.
İki saate varırız, dayan ya. Gel bari. İstersen yolcu anonsunu sen yap da keyfin yerine gelsin.
Yapayım da bu insanlar benim kim olduğumu görsün. Koskoca pilotum ben ya. Bu muameleyi hak etmiyorum. Evet sayın yolcularımız. Ben Deniz Kaptan'ın dünürü, uzman pilot karizma sesli Şevket Mircan. Şu anda Edirne için yola çıkmış bulunuyoruz. Yerden yaklaşık bir buçuk iki metre yüksekteyiz. Hava sıcaklığı içerisiyle aynı olup...
Ya!
Ya tamam, tamam, tamam durun. Anladığınız dilden konuşacağım. Dear guests, welcome to our board. Is lineary or for the lineary for your two, three.
Ya Allah!
Bir şey söyleyeceğim. Ee, İngilizceyi biraz daha devam ettirsene. Oradan bir şeyler çıkacak gibi duruyor. <laughs>
İnşallah çıkar.
Güzel konuşuyorsun. Devam ettir bakayım.
Apple banana. School bus. Go to the home.
Ya anlamıyorum.
Ya ne diyorsun?
Ne diyorsun? Anlamıyorum. Anlamıyorum.
Neyi bozdun ya? Geç yerine otur, ben yaparım. Sayın yolcularımız. İzin için yoldasınız. Yolculuğumuz üç saat sürecektir. Hepinize iyi yolculuklar dileriz.
Merhaba. Esat bir şey söyleyeceğim. Peki mesela yabancı dil konuşan vardır belki. Yabancı dilde söyleyebilir misin bu anonsu sen de? İngilizce ya da başka bir dil.
Yani ee, yolcular anlamadığı için ben de konuşamam.
Mesela olmayan bir dil. Anlayan anlasın diyorsun. Deneyecek
Hepinize iyi yolculuklar dileriz.
Bravo.
Bravo ya. Profesyonel ya maşallah.
Ne oldu ne? Kuleden izin almamış uçak gibi mosmort oldun. En iyisi sen uyu. Yoksa başka türlü çekemezsen bu yolu.
Zaten bu otobüste yapılacak başka bir işim yok.
He Osman kalktık. Yine çekmiyor. Kalktık! Kalktık! Sana niye kalktık diyeyim Osman? Kalktık! He, az kaldı Osman. Orman demedim, sana dedim. Osman dedim, Osman!
Ya beyefendi kapatın şu telefonu ya. S- sizin benim huzurumu kaçırmaya hakkınız yok ya. Bakın buradan herkese sesleniyorum. Uyuyacağım. Bir çıt daha istemiyorum. İşte o kadar. İşte böyle susturulur. Bir Mississippi. İki Mississippi. Ne oluyor ya?
Sen oyuncu suratını tüküreceğim demiştim. Evet, ben de demiştim. <laughs>
Of! Yahu kalorifer bunalttı. Havalandırma nereden açılıyor? Ya şuradan sanırım bir saniye ama. Şu yetişirsem.
Beyefendi, bu adamı ihbar edin. Bu adamın koltuk altında bir şey ölmüş.
Yeter artık ya. Canıma yetti. Durdurun aracı, ben ineceğim.
Evet, bir problemimiz var.
Evet, ben de onu diyorum. Bir problemimiz var. Çek kenara, bir ineceğim.
Sorun da o, bu ya. Gel, gel. Gelsene. Ya gaz pedalı sıkıştı. Fren patladı. Uçuruma doğru şarampol ileri gidiyoruz.
Ne diyorsun sen ya?
Eşhedü diyorum, ella diyorum, son duanı et diyorum.
Tamam, durun.
Ee, güzel ama uçuruma gidiyorsunuz. Yani çok daha büyük bir telaş olması lazım otobüste. Tamam mı?
Eşhedü diyorum, ella diyorum.
Durun! Dur! Olacağı buydu Dünür. Nerede paraşütler? Ha? Nerede oksijen maskeleri? Acil çıkış nerede?
Al acil çıkış orada. Ya yüz elli ile gidiyoruz diyorum. Sen hala acil çıkış diyorsun ya. Senin işin kolay tabii. Hep her işini kabin görevlileri yapsın.
Benim işim mi kolay? Ya benim ömrüm havada geçiyor be. İnsandan çok kuş görüyorum ben.
Ya ben, ya ben uzun yolda sürekli bağcıların arasında uyumaktan geceleri kabuslarımda turşu bidonları kovalıyor beni.
Sürekli kuleden izin istemekten özgüvenimi kaybettim. Tuvalete giderken bile hanımdan izin alıyorum ben.
E ben günde otuz sekiz kere mola veriyorum. Bir kaptanın her limanda bir sevgilisi olur. Benim her mola yerinde bir çorbacım var. Evimin yemeğine hasretim.
Şekilli anons yapmaktan konuşmam değişti, şivem gitti. Ben aslen Urfalıyım. Helal bizzat kat diyemez oldum.
Dönürüm.
Pardon. Bölmek istemezdim ama yüz elli ile uçuruma gidiyoruz, farkında mısınız?
Doğru dedi. Dünür ne yapacağız?
Güçlerimizi birleştireceğiz.
Derken?
Sen hele aç şu bagaj kapaklarını.
Da da da.
Otobüsü uçuracağım. Herkes sıkı tutunsun. Kalkıyoruz.
He Osman. Yok şimdi havalandık. Yok havalanmadık. Havalandık.
Kardeş sen versene şu telefonu. Sıkı tutun Dünür. Alo.
Osman! Hayır yok, senin gelmene gerek yok kardeşim. Senin ev adresi nerede? Hayır yok, ben direkt seni eve sokacağım otobüse. Evet Osman, otobüsü!
Yedi miymiş? Adamların golünü vermemiş vicdansız hakemler.